TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Hayatı kolaylaştıran aksesuarlardan biriyle birlikteyiz bugün. Kingston'ın USB hub'ı ya da doku nasıl dersiniz, Nucleum bir adı da var. Type-C bağlantılı. Şimdi tabii bilgisayarlarımız gittikçe inceldiler. USB portları azaldı. Olanlar da Type-C küçük portlara dönüştü. Fakat hepimizin evinde bir sürü ofisinde kullandığı cihaz var. Eski büyük fişleri kullanan, A tipi fişleri kullanan. Dolayısıyla bu tür hub'lar, dock'lar artık standart yanımızda gezdirdiğimiz aksesuarlar oldu. Bilgisayar üreticileri bazen bilgisayarıyla birlikte onun bir örneğini veriyorlar ama genelde onlar da tek portlu falan kısıtlı şeyler oluyor. Bu toplam 7 bağlantı sunan daha komple bir ürün. USB bağlantılı. USB Type-C bağlantılı. Thunderbolt değil. Özellikle bunun altını çizmek lazım. Çünkü bir de Thunderbolt'lu daha gelişmiş, daha karmaşık cihazlar var. Bu USB bağlantılı. Intel, Windows PC'lerde de çalışıyor. Apple cihazlarda da çalışıyor. Bir tek şu bağlantısı olsun. Bu bağlantısı USB 3.1 Gen 1. Hani şimdi bu ne demek? Bu benim için de çok bir şey ifade etmiyor. Hiç şaşırmayın. Daha anlaşılır kısmı 5 gigabit hızında. 5 gigabit de ne dersiniz? Aslında hani eski alıştığımız USB 3'ün hızı. Dolayısıyla hani 3.2 o 10 gigabit falan yüksek hızlar yok. 5 gigabit hızında. Üzerindeki sağladığı portlar da 5 gigabit. İki tane Type-C port var iki yanında. İki tane de A tipi dediğimiz normal alıştığımız USB fişi iki tarafında. Bunlar da 5 gigabit bağlantı sağlıyor. 5 gigabit bağlantı da hani uygulamada size 400-500 MB saniyede aktarım hızına denk geliyor. Bir SSD, hard disk kullandığınızda zaten hızınız 100 megabitlerde kalacak, 100 megabaytlarda kalacak. Bir şey değil. Harici SSD kullanırsanız işte 400-500 MB saniye gibi aktarım hızlarına çıkabilirsiniz. Yeterli. Yeterli. Bunun dışında iki tane de kart okuyucu var bunun üzerinde. Şurada biri micro SD, biri SD kart. Onların da özellikleri şöyle. SD kart okuyucu zaten hani SD, XC, HC falan onların hepsini destekliyor tahmin edersiniz. SD kart okuyucu UHS 1 ve 2. Ultra hızlı standardın 1 ve 2'yi destekliyor. Micro SD slotuysa UHS 1 destekliyor. Ama sizin hani UHS falan kartlarınız yoksa sıradan telefonunuzdan, fotoğraf makinenizden söktüğünüz micro SD ya da SD kartı görecektir. Onunla da bilgisayarınıza aktarırsınız. Sürprizi de HDMI portu. Bir tane de HDMI çıkışı var. Bilgisayarınızda ikinci bir monitör Bağlayabiliyorsunuz laptopunuza, HDMI çıkışı olmayan laptopunuza bir monitörde aklayabiliyorsunuz. HDMI 1.4 standardında 4K destekliyor, 4K 30 Hz destekliyor. 1080p'ye inerseniz 60 Hz, 60 kare destekliyor. Ama 4K'da 30 kare görüntü alıyorsunuz. Denedik, sorunsuz çalıştık. Ve bütün bunlar driversiz gerçekleşiyor. Kutusunda da bir yazılım çıkmıyor. Bir kontrol yazılımı falan yok. Takıyorsunuz, çalışıyor. Gayet basit bir cihaz. Bir hatırlatılabilecek özelliklerinden birisi 60 Watt'a kadar güç geçişi var. Şimdi bu Type-C portlarından bir tanesinin yanına bir tanesi normal USB işaretinde, bir tanesinde elektrik fişi var. Şöyle, bunu mesela tek bir tane USB portu olan bir laptopunuz var. Bunu taktınız. Nasıl şarj olacak? Şarj kablosunu da işte bu Type-C'ye takarsanız bu hem çalışıp size bu ek portları, HDMI'yi falan sağlayıp hem de oradan gelen elektriğin bilgisayara aktarılmasını sağlıyor. 60 Watt'a kadar. Zaten büyük olasılıkla 60 Watt'tır. 60 Watt civarındadır kullanacağınız adaptör. Öyle bilgisayarın adaptörü. Buna takıp portu işgal etmiyorsunuz, kaybetmemiş oluyorsunuz. Onu da belirtelim. Yani kullanımında açıkçası hani USB 3 hızlarında şey hızını verdi. Almam gereken hızı verdi. 4K'da da dediğim gibi 30 kare ya da 1080p'de 60 kare görüntü aldık. Bir eksikliği yok. Ben kullanırken şunu gözledim. Metal mi plastik mi açıkçası hani bizim ofiste de tartışmaya neden oldu. Bir şey söyleyemiyorum çünkü <laughs> fikirler iki fikir de var. Tam bir teşhis koyamadık ama fark etmez, benim takıldığım nokta şu. Şimdi bu tür cihazlar bir sürü şey bağlıyorsunuz buna, bir sürü kablo bağlıyorsunuz. Hafif hafif cihazlar, o kablolar bu cihazı sürüklüyor. Ben bunu günlük hayatımda kullanacağım zaman ne yapardım? Alt tarafına kaymaz ayaklar yapıştırırdım açıkçası. Kendisi öyle bir ayaklarla gelmiyor. Ben yapıştırırdım. Biraz, biraz daha az kayması için masanın üzerinde. Çünkü takılan çizebilir de masayı. Takılan kablolar bunu sürükleyecektir. Hafif bir cihaz. Bir yandan da aynı şekilde şu kendi üzerindeki sabit ana kablosu güzel, kalın, çok güzel bir kablo yapılmış ama kısa ve hani pek kolay eğilip bükülmüyor. Dolayısıyla o da yani cihaz dönmek istiyor. Birazcık bükmek için Hani güç uygulamanız gerekiyor. Daha uzun kablo da pratik olmayacaktır. Firmaya hak veriyorum. Hani niye 1,5 metre uzunluğunda olsun bu kablo? Bu cihaz laptopun yanında duracak. Bu kadar yeterli ama belki daha yumuşak bir kablo falan icat edilse daha güzel olurdu. Ama ben hani önemli kablo kısmı değil de ben böyle alt tarafı ayaksız cihazlara mutlaka bir <laughs> lastik kaymaz ayak olması gerektiğine inanıyorum. Neyse ki bu sizin kendiniz yapabileceğiniz bir şey. Yapı marketlerinde falan kaymaz şeffaf ayaklar satılıyor şeyle çıkartma şeklinde. Şuna ben olsam 4 tane yapıştırırım. Siz bilirsiniz tabii nasıl kullanacağınız. Şu da var, ben bu tür hub'ları sürekli sabit olarak kullanan arkadaşlar gördüm. Cihazın üzerine çift taraflı bantla bunu yapıştırıyor. Çünkü sürekli kullanacak, sabit olsun istiyor. Gayet uygun yapısı böyle bir kullanım içinde. Fiyatına gelince 800 liradan biraz pahalı şu an. Ağustos ayının son günlerindeki online fiyatı 860 lira, 850 lira civarında geziyor. Bu şeyde özelliklerde olan benzer markalı cihazlarda bu civarda. Yani rakiplerinden çok pahalı falan değil. Bu civarda. Burada dediğim gibi yapacağınız ayrım şu arkadaşlar. Bu USB olduğu için her cihazda çalışacaktır. Bir de işte bunun aynı bu görüntüde yine Type-C fişli ama Thunderbolt olanları var. Thunderbolt çok daha yüksek bitrate'e sahip. 40 gigabit gibi şeye sahip. Veri akışına sahip. Onlarda tabii ki işte portlar daha yüksek hızda olabiliyor. Ethernet falan olabiliyor ayrıca. Fakat o cihazlar da bundan çok daha pahalı oluyor. Ve Thunderbolt her sistemde yok biliyorsunuz. Hani araştırmanızı yaparken böyle bir şey satın almak için Thunderbolt docklar kafanızı karıştırmasın. Onların yetenekleri farklı ama fiyat kategorileri de yüksek. Bu USB kategorisinde bence Kingston güzel bir ürün üretmiş. Driversiz <laughs> port çoklayıcı. Gayet kullanışlı. Belki USB 4'ün hayatımıza girmesiyle bu cihazların işte çok daha yüksek hızda portları olan modelleri çıkacaktır. Ama birazcık daha zaman var onlara. Öyle. Kingston'ın Nucleum USB Hub'ı. Güzel bir ürün. TeknoSeyir'de başka ürünlerde birlikte olmak üzere.